Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Arkadaşlar sizinle bugün Baldi oynayacağız.
That's me.
Start de bence.
Ne diyorsun lan? İplerin evladı. Biz de bakalım. Diyor ki vurdu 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 ararım diyor. Bakmayın bu keltoş. Keltoşuna vurdum.
Arkadaşlar Baldi'yi ben aklına getirdim.
Bakın şimdi izleyin. Bekle. Matematik uzmanı geliyor. Esma hiçbir şey söyleme, tamam mı? Matematiği kendim bileceğim.
Oh, hi.
Yapıyorum lan şerefsiz.
Welcome to my schoolhouse.
Sana diyor.
Ne oluyor lan? Bekleyin arkadaşlar, dur.
Niye çıktı?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
<laughs> Gördün mü?
Keşke İngilizce bilsem, neyse boşver.
<laughs> Başla. 5 5 5.
Azıcık da bu.
Yine 5 5 5 5 desene. 5 5. Bir de
Arkadaşlar siz bekleyin. O bir bok bilmiyor.
beni dinlese.
Sanki önceden oynamış. İzleyin şimdi bakın.
Evet oynadım da izledim de.
İnanmayın arkadaşlar, o bebek. Bu şey.
Arkadaşlar yalan atıyor.
Hem sus Esma, bekleyin. Şimdi izleyin. Matematik uzmanı geliyor ya. Matematikten 88 aldım.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Yapma gözünüm, yapma.
Eğilsene.
Şu kaliteye bak. O 5 saniyede dünyayı turluyor ya.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Yok susun. Şimdi arkadaşlar 17
Answer the three questions for great job.
9 6 3 10 10 10.
That's right. Problem. Great job.
8 0.
That's right.
Ama ne kodayım?
Ben yapayım mı bir dahakine? Eğil eğil eğil.
Geliyor geliyor Esma.
Eğilsene bir yere.
8 9. Arkadaşlar 9 ediyor.
Oktu.
7'den 0 çıkarsak.
7. Hayır çıkmıyor. 7. He? Ha tamam buldum buldum.
Arkadaşlar bekleyin.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, ben hemen cevabı yazacağım.
Bekle arkadaşlar, bekle bekle. Bekle. Bunu dedemden öğrendim. Bu kadar basit.
Bu da başarısız oldu arkadaşlar.
Niye biz bunu oynuyoruz? Niye aklına getirdin? Niye oynuyoruz? Söylesene bana, niye oynuyoruz?
Buradan gitmek istiyorum.
Ölmek için her şeyi yapar mısın?
Bunun yok bir şey bir yerde.
Orada mıydı?
Abi yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Bir.
O çocuk ne yapıyordu? Sen de ip atlatıyordu değil mi?
Hadi geliyor.
Ha? Baldi geliyor kaç. Seni oyalıyordu değil mi? Değil mi? Seni mi oyalıyordu orada? Gelmiyor, sıkıntı yapma. Şu anda
Yandaki nöbetçi geliyor.
nöbetçi. Baldi mi?
Şey temizlikçi.
Sarı kitap var, onu yap. Hemen hemen. Bunu ben yapayım mı? Gökmen ya.
8 arkadaşlar.
Arkadaşlar sayıyor ha, 11. Dur
Anan.
bunu ben yapayım ya işte.
Bunu yapamazsın.
Buldum diyorum, Yaptım ben bir kere.
Hiç kimse yapamıyor bunu Esma.
Hatta arkadaşım yüklemişti.
Arkadaşlar
Esma bunu yapabilir misin dedi. Yaptım hatta.
Esma yalan atma bak. Bunu yapan kişi yok.
Bak
Yapan kişi yok dünyada.
üstünde hangi sayılar varsa onları toplayacaksın. Anladın?
Dünyada yapan yok bunu. Yok yok yok.
Yukarısı niye öyle? Yukarı yukarı. Yukarı bak. Nerede?
Abi ya yanlışlıkla. Ya.
Yakaladı bizi. 1, 2, 3, 4, 5. Burada oyalıyorsun ama sen. Sen nane yemedin mi? Nane yemedin mi?
Gel. Abi yapma.
<laughs> Nane yedi.
Bu nereden götü mü?
<laughs> Arkadaşlar
Sıçacağım ağzına.
Welcome to Baldi's Basics in
başarısız oldu.
Çekmek beni.
Education and Learning.
Ben gideyim sana çikolata getireyim, enerjim yansın.
That's me.
Getir.
Enerjim yansın da.
Gitti pezonlu. Gitti. Çok bilmiş gibi. Şu artı 2. Ben biliyorum diye arkadaşlar.
Oh, hi.
Merhaba götünü.
Welcome to my schoolhouse.
Now it's time for everybody's favorite subject. Uh-huh. You got it. Problem two. Zero.
Ama
Yine öleceğim. Keşke dedim ben sana öleceğim diye.
arkadaşlar burada da sonuna gelelim.
Ay görüşürüz.
Güle güle.
Welcome to Baldi's Basics.
Ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.